Ay vallahi midyesi harikaymış. Bilmiyordum böyle olduğunu. Bazı yerlerde öyle bir yağ çeker ki. Burada çok güzel.
Her şeyini anlat.
Hmm, harika. Yani tavsiye ederim burada.
Başladı. Yani yüzde burada. Harbiden çok yüksek. Evet, niyeti de güzel. İnşallah anlaşırlar.
Böyle güzelmiş yani. Vallahi. Bir de balık aldım yanına. Harika. İşte böyle.
Neyse dedi ki
Geziyorum, tozuyorum. Kıskananlar çatlasın.
abi dedi kaç hamur dedim abi dört hamur. Dedi kaç kaç diyorlar. Kaç böyle yap.
Yolluk. Sen buralara gelemiyorsun değil mi kız? Gel sen burada da bayağı insanı yolarsın kız sen. Ulan amma da yolluksun ya sen. Hmm, vallahi yolarsın. Burada da bulur buluşturursun ha.
Arkadaşım.
Hemen hemen anında bulursun. Bir tane koca bulursun ha bak.
Öğreneceksin. Ne yapalım?
Ben hemen deyince yolluk nasıl kızarıyor? Hani kız senin evindeyken hep
Birisi ama dört birisi farklı. Kim onlar aracı?
İllallah yapıyordun, ne oldu kız? Ben dedim diye videomda gördün ya, hemen arıyorsun bir de, de söylüyorsun ki kızı aradım. Ara. <laughs> Geri zekalı. Hep ara zaten. Ya annesine, o kızın annesine bile dediğin laf, kıza dediğin laf. <laughs> Ne yolluksun değil mi? Başkasıyla ilgileneceğine kendi evinde biraz ilgilensene kız. O kız okullar açılıyor. Hadi bakalım inşallah okula gönderirsin. Bu dediklerimizden sonra yoksa çok büyük şeyler olacak, patlamalar. Benden söylemesi yani. Hadi biraz böyle ben yemeğimi yiyeyim. Hmm. Bayağı da insanlar. Ne güzel. Tek kafe. Çekirdekçiler. Evet. Hmm.
Şöyle güzelce gezelim bakalım. Akşam gezisi yapalım. Ya çok güzel. Ya dememe hasta olmuşsunuz. Allah Allah sizlere. Yağ da derim, bal da derim. Ne yapacaksınız? Yağlar pahalı ya. Yağ diyeyim ki yağlar bereket, pardon bereketlensin evimde yani. Değil mi? Kıskanmayın. Siz de deyin. Bal deyin siz de. Allah Allah. Değil mi? Dondurma vallahi çok güzel rüzgar var. Vallahi üşüdüm bile ya. De, balıkçının orada. Hmm. İşte böyle. Derem. Şurası da Luna Park.
Yüreğime tutmam, elin almış ellerini irfa, zehir ettin düzenimi heyhat, bana senden gayrı.
Olmaz ne bir yar ne de yara, düşmanın baba karı ağlar, kalp nefreti sarar yanar. Yine olmaz aşkım.
Gör bak neler oldu yüreğime, tutmam, elin almış ellerini irfa, zehir ettin düzenimi heyhat, bana senden gayrı.
Tut tut. Bir dakika.
Yürü! Bastır, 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 bastır. Çektir, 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 çektir.
Arka kamera. Arka kamera açık değil.
Video video tamam.
Tamam ama ben gözüküyorum.
Ha?
Ben gözük böyle tutmam lazım o zaman.
Yürü! Almayacağım.
Arka kamerası açık değil.
Pardon.
Yürümeyeceğine.
Tamam.
Satma Alacağını.
Kamerası açılmıyor.
Hani söz vermiştin.
Kaymaklı ekmek, güllaç revani, barbunya pilaki, ye, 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 doyamazsın.
Ye, ye, ye.
Benim kocam kıymalı börek, portakallı cheesecake, çikolata pankek, ye, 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 doyamazsın. Benim herif Türk kahvesi gibi her yerde hatırı sevilir sayılır. Benim kocam tam bir agadır, gözü çok karadır.
Kaç para bu beygir be? Yedi buçuk, yedi buçuk, yedi buçuk, yedi buçuk. Bastırı, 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 bastırı. Çektiri, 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 çektiri. Çek. Vay, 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 vay. Yürü. Danalarım var. Uşağlarım var. Düvelerim var. Almayacağınız mı? Yemeyeceğiniz mi? Satmayacağınız mı? Hani söz vermiştin ya. Alacaktın ya, satacaktın ya. Çektir, çektir, bastır, bastır. Yürü, yürü. Kaç para bu beygir be?
Kaç para bu beygirde?
Yedi buçuk, yedi buçuk, yedi buçuk, yedi buçuk. Bastırı, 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 bastırı. Çektiri, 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 çektiri. Çek. Bas, bas, vay, vay. Yürü. Danalarım var. Uşağlarım var. Düvelerim var. Almayacağınız mı? Yemeyeceğiniz mi? Satmayacağınız mı? Hani söz vermiştin ya. Alacaktın ya, satacaktın ya. Çektir, çektir, bastır, bastır. Yürü, yürü. Bas, bas, vay, vay. Yürü.
Tamam, sağ ol. Ay sağ ol canım. Heh.
Nerede?
Tam da oyunda bitirmişiz bak.
Fiyat listesi de burada, bakar mısınız? Onu da merak edenler varsa fiyat listesi. Çarpışan otolar o yüz otuzdan başlıyor. Çocuk oyuncakları. Büyükler yüz elliden başı başlıyor. Gördüğünüz gibi. Fiyatta vereyim. Şöyle. Şöyle işte. Böyle girelim, oradan çıkalım bari. Bunlarda kimse yok. Yeni yeni sezon bitmeye başladı ya Eylül'de. O yüzden herhalde kimse yok. Ne? Çarpışan. <laughs> Çarpışanı.
Ya çarpışan arabaya binmiştik bir kere. Senin hep kafan gözün çarpmıştı ya. Ya gidelim parkta oynayalım ya. Parkta çok güzel oynayalım.
Bunlara da çarpıştığı zaman çok güzel oluyor. Çarpışmadığı zaman aa. O yüzden çarpışmak güzel. Burası belediyenin yeriymiş. Tekirdağ Belediyesi'nin yeriymiş arkadaşlar. Ve bir çay on lira, bakın fişine de. Ve bütün her yerde öneririm. Bu ekonomi şartları altında her yerde çay on lira olsa keşke. Örnek bir davranış. Balıkesir Belediye inşallah siz de yaparsınız. İstanbul hepsi inşallah yapsın. Her yerde gittiğimiz zaman böyle güzel sürprizlerle karşılaşmak isteriz. Bakın fişini de görüyorsunuz değil mi? on lira. Ben şaşırdım gerçekten. yirmi beş lira, otuz lira bir çay. İnşallah her yerde olsun böyle. Ekonomiye yani ne kadar katkı yapılırsa o kadar kârdır. Değil mi? İşte böyle.